Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Daha hızlı Sakar bize yetişiyor.
Hey Bilgin, şunu duyuyor musun? Şşt!
Yuh, ucuz atlattık.
Az daha sonumuz geldi sanmıştım.
Biliyor musun Sakar, Azman'ın bizi izlemesinden kurtulmanın bir yolunu bulmak zorundayız. Belki de engin bilgilerim sayesinde bu problemi kolayca çözebilmenin... Sakar, sen beni dinlemiyorsun.
Ne? Ne? Özür dilerim Bilgin, ben çan seslerini dinliyordum. Ne kadar şirin değil mi?
Çan mı? Çan mı? Çan? Neden bir çan olmasın? Buldum. Bir çan. Sakar sen başardın. Bana bugüne kadarki en şirin fikri verdin.
Ben mi? Tanrım, bir fikrim olduğunu bilmiyordum.
Hadi gel. Kaybedecek bir dakikamız bile yok.
Şirin Baba, Şirin Baba.
Şirin Baba! Şirin Baba! Şirin Baba!
Şirin Baba burada değil.
Onunla Şirin ormana orkide toplamaya gitti.
Tanrım, bence onları beklemeliyiz Bilgin.
Beklemek mi? Bu muhteşem fikir asla bekleyemez. Ayrıca Şirin Baba her zaman bize kendi başımıza hareket etmemizi söylemez mi?
Onlara fikrimizi söyle Bilgin. Hadi Azman'a bir çan takmak istediğimizi anlat.
Çan mı?
Çan mı?
Azman'a mı?
Azman mı?
Artık yanımıza sessizce yaklaşmasını önlemek için.
Fena fikir değil bu.
Kötü tarafı Bilgin'in fikri olması. Şimdiye kadar Bilgin'in herhangi bir fikrinin işe yaradığını görmedim.
Tam azmandan kurtulmanın yollarını düşünüyordum ki aklıma bu mükemmel fikir geldi. Bir çan! Yüksek sesli bir çan!
Bilgin!
Çok uzaklardan duyulabilen bir çan!
Bir çan.
Bilgin!
Evet becerikli.
Çanı yapıyoruz.
Yaşasın.
Nasıl gidiyor becerikli?
Aa, şu anda bitmek üzere.
Şimdi eğer becerikli benim tavsiyelerimi uygulamış olsaydı bütün proje çoktan bitmiş olurdu. Ama o hayır, hiç dinlemez.
Bak geliyorlar. İşte oldu, hazır mı?
Hazırız.
Aslında bu benim düşündüğüm teknik değildi. Eğer Şirin Baba da burada olsaydı onun da aynı fikirde olacağına eminim.
La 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 la. La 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 la.
Bu senin için de iyi bir eğitim oluyor bebek Şirin. Şimdiden benim gibi bir ustadan bir çay yapmasını öğrendin. Evet. Evet Şirinlerim. İşte karşınızda Azman'ın çalı.
Hey yaşasın!
Şimdi Azman içimizden herhangi bir şirine sessizce yaklaştığında bu çan çalacak ve biz de geldiğini anlayacağız tabii ki.
Hey!
Ama içimizden birinin bu çanı Azman'ın boynuna takması gerekiyor. Evet. Şimdi bu şerefli işi kim yapmak ister bakalım? Hanginiz bu çanı Azman'a takacaksınız? En şanslı şirin kim olmak ister? Gönüllü var mı? Gönüllü var mı şirinlerim?
Hey durun, tanrım, arkadaşlar durun, durun.
Bence bu şerefli görev için tek bir uygun şirin var. Azmana çan takma fikrini ilk defa ortaya atan kişi bu görevi yapmak zorunda bence. Haksız mıyım arkadaşlar?
Evet, ben oyumu Bilgin'e veriyorum.
Evet, Bilgin taksın.
Evet,
Ben mi? Yo hayır, bu haksızlık. Dinleyin, aslında bu büyük bir onur ama ben gerçekten yapamam.
Elbette yapabilirsin Bilgin.
Sen susar mısın Sakar? Sevgili arkadaşlarım, bana bu kadar güvenmenizden çok gurur duydum ama hepinizin eşit ölçüde sorumluluk alması en doğrusu. En iyisi çöp çekelim, tamam mı?
Hayır, bu çok saçma. Evet.
En iyisi 3 olsun ha. <laughs>
Sen çok cesur bir şirinsin Bilgin. Hiç kimse beni Azman'ın o kadar yakınına gitmeye zorlayamazdı. Yalnız başına Azman'a çan takacaksın. Hiçbir şeyden korkmuyorsun. Yani bir düşünsene Azman'ın kocaman dişleri, o korkunç pençeleri.
Sakar!
Hı.
Ben de tam bunu söyleyecektim.
İşte orada.
Evet, bu bizim yaşlı Azman.
Hadi göster kendini.
Sizi zavallı kediyi tam dinlenirken rahatsız etmek doğru olacak mı? Bizim de dinlenmeye ihtiyacımız var.
Hadi.
Bol şans Bilgin. Azman'ın dişlerine çok dikkat et.
Azman ne oluyor burada? Ha? Bakın burada ne var? Bir çan. Bu şirinlerin işi olmalı. O yaratıklar burnunun ucuna kadar geliyor ve sen yakalayamıyorsun seni aptal kedi. Gerçekten bu aptalca planın işe yarayacağını mı sandılar yani? Aptallar! Onlara bir numara yapayım da çan nasıl olurmuş görsünler bakalım. <laughs> Çanın bakırı, çanın kurşunu, bir araya gelin, gücünüzü gösterin. Şirinler bize yaklaşınca onları bulmamıza yardım edin. İşte oldu. Evet. <laughs> Şimdi sıra denemede. Bak ben bir şirinim. Ne şirin değil mi? En şirin benim. <laughs> Evet çok şirinim ben. <laughs> İşe yarıyor Azman, işe yarıyor. Artık bu çan bir şirin yakınımızdan geçtiği zaman hemen bize haber verecek. Şirinler nereye kaçarlarsa kaçsınlar bu küçük çan bizi doğruca şirinlere götürecek. Hadi gel seni aptal tüy torbası, bu çanı kuyruğuna takmam lazım. Hadi gel. Gel dedim sana. Aptal kedi. Gel buraya, nasıl cesaret edersin bana karşı gelmeye? İşte artık hazırız. Şirin avıma başlayabilirim.
Aa, Şirin Baba, bu şimdiye kadar gördüğüm en güzel orkide. Teşekkür ederim.
Ha, çok haklısın Şirine. Şşt, bu sesler de ne böyle? Bir göz atsam iyi olacak.
Aa, dikkatli ol Şirin Baba.
Daha hızlı Azman, daha hızlı. Çan şirin kokusu aldı. Ha, devam et küçük çan, devam et.
Neler oluyor Şirin Baba?
Gargamel.
Gargamel mi?
Gargamel ve Azman bize doğru geliyorlar. Çabuk ol.
Çan şirinleri buldu Azmancığım.
Daha hızlı Şirine, bizi yakalamak üzereler.
Hızlı koşmaya çalışıyorum Şirin Baba. <laughs>
Köprüyü geçiyorlar. <laughs> Çok yaklaştık artık, çok.
Hemen kayaların arkasına saklan.
Yakaladık onları Azman, yakaladık.
Şu çan bizim yerimizi Gargamel'e gösteriyor olmalı. Hemen nehre doğru koş Şirine.
Çabuk ol Azman, nehre doğru koşuyorlar.
Bu şekilde izimizi kaybettiremeyiz. Beni izle.
Tekrar karşı kıyıya geçmeye çalışıyorlar Azman, yetiş. Ah kahretsin, onları kaybettik.
Nereye saklandıysak işe yaramadı. Azman'ın kuyruğundaki o küçük çan Gargamel'e yerimizi gösteriyordu şirinlerim.
Ne? Sanırım bu bizim çanımız.
Sahi mi?
Evet, çanı biz yaptık ve Bilgin de onu Azman'ın kuyruğuna taktı. Aslında bütün fikir Bilgin'e aitti. <laughs> Onunla gurur duyuyor musun Şirin Baba?
O zaman iyi bir fikir gibi gelmişti. <laughs>
Ama Gargamel fikrinizi aldı ve şimdi bize karşı kullanıyor.
Fakat bu çan bizi uyaracağına Gargamel'in bizi bulmasını sağlıyor.
Aptalca bir fikir olduğunu söylemiştim zaten.
Fikirden nefret ediyorum.
Aslında iyi bir fikirmiş Bilgin ama şimdi daha iyi bir şey bulmamız gerek. Sanırım ne yapmamız gerektiğini ben biliyorum. Bu işe yarayacaktır. İşe yarayacağından eminim. Küçük şirinlerim, şimdi Azman'ı bulup o çanın çaresine bakmaya gidiyoruz. Hazır mısınız? Hadi bakalım.
Evet Şirin Baba.
Dinleyin, çan.
Ne? Bu bizim çanımızın sesine benziyor.
Bu bizim çanımız.
Bunun anlamı?
Bunun anlamı bizi buldular.
Şirinlere tekrar yaklaşıyoruz Azman. Bu taraftan çabuk ol.
Ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Evet Şirin Baba.
Bu tarafa. Sese bakılırsa bu sefer hepsini yakalayacağız Azman. Oh, ay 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 ay. Azman geri gel salak, kurtar beni. İmdat!
Gel Osman, gel pisi pisi. Gel buradayım, gel gel.
Azman, güzelim, yavrum gel, ben buradayım.
Ay, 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 ay. Ah, demek sen buradasın tembel hayvan. Her taraf şirin dolu, sen burada uyukluyorsun. Yukarıya. Hadi. Çok yaklaştık, çok. Hepinizi yakalayacağım şirinler.
Sen koca ağzı uyandırdın. Koca ağız hoşlanmadı. Koca ağız çok kızdı.